Kelimeyi söylesene yiyorsa.
Hadi.
<laughs> Sen yiyorsun söylesene.
Yiyor mu?
Niye oğlum sen söyle formun
Oğlum yorgunmuş işte bak. Bak.
<laughs> Bir daha, bir daha. Vur, vur.
Kameraya mı alıyor? O kameranın ellerim de yağlı hacı 10 numara döverim şimdi gel.
<laughs> Diklenecek lan çocuk.
<laughs> Bak odama geldi.
Döverim bak ya.
Kaç kişiyle?
Oğlum bak benim çeteyi toplarım ha.
Oğlum lan benim yaşımda kaç tane olur lan?
<laughs> Erdem yapmayın etmeyin o da bizden kıymayın.
Ah bak indir lan.
Oh. Lan yürü lan. <laughs> Gelen buraya giden buraya.
Ne yapacağım?
Çuval gibi taşıdığı kimdi?
Oğlan ateşi.
Oğlan.
<laughs> Mevteki oğlanı.
Top şey.
Sana top dedi.
Yuvarlak Şaban.
Esas duruştan, esas duruş.
<laughs> Yo.
Esas duruştan.
Erdem bunu Şaban ya. Sobaya sopanın kafasını Erdem.
Ne yapacak? Sen?
Boğdum lan çocuğu.
Mecbur kilitleneceğim. Mecbur kilitleneceğim. Mecbur. Allahu Ekber secde yap. <laughs>
<laughs> Caner yerlerde sürünüyor.
Lan bırak.
Gökhan gel de kurtar
Bırak.
Lan mı?
onu.
Lan mı?
Abi bırak.
Adımla beraber abi ekle.
Erdem abi.
Gördünüz mü? İşte adam böyle yola gelir.
Bırak lan bırak.
Dinçizi lan. İmansız gelir. Evet, rengini seç.
Öldü lan çocuk.
Rengi nasıl?
Rengi çok fena.
Yani Windows'ta bile bulunmayan bir kırmızı var bunda artık.
<laughs>
Format attın çocuğa resmen.
Yerde bir tane mısır var, ye şunu.
<laughs>
Şimdi bir şey derdim de ayıp olur.
Bir şey diyemezsin çünkü hala esprim altındasın.
<laughs> Paradan akla yayın yapıyor.
Lan tamam.
Aa hakikaten lan Gökhan'a da şeyi açık şu.
Gökhan, Caner'i dövüyorlar burada.
Yat lan, yat lan. Yat.
Aa tamam. Aa!
<laughs> Dayı sen de dövmek ister misin?
Yok ben yorgunum.
Oğlum bak elinde daha gücü.
Konuşma lan Arto.